Ha, kimse yok mu? Anne, baba. Neredesiniz? Kimse yok mu? Anne! Baba!
Cemal abi, herkes gitti. Ben burada yalnız kaldım.
Sen ne diyorsun Gülizar? Delildin de mi çıktın geldin sen? Eşeğe dönüm ya, tövbe estağfurullah. Git buradan, git buradan kışt. Kışt!
Gitme Cemal abi. Çok yalnızım.
Gelme. Senin yerin burada değil. Git. Git. Git dedim. Gelme. Gelme kız. Gelme dedim. Git. Gülizar git. Gülizar gelme. Gelme. Gelme git. Gülizar. Git. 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 Git lan.
Cemal, canım. Canım kalk, sayıklıyorsun.
Git.
Cemal kabus görüyorsun. Uyan canım.
Allah!
Anam!
Annem. Oh. Anam. Oh.
Cemal, yatağımızdayız, odamızdayız. Sakin ol. Kabus mu gördün?
He, sabah. Kabus gördüm valla.
Anlat bakayım gündüz niyetine. Bismillahirrahmanirrahim.
Gülizar gördüm ya. Avluda dolanıyordu galiba.
Ah canım ya. Sen bu olaydan çok etkilendin, çok üzüldün. Ondan böyle oluyor.
He. Hadi neyse yat hadi yat. Uykunu açma. Kabusmuş zaten. Hadi ışığı karart.